Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Piyaz yapıyoruz. Normalde piyaz köftenin arkadaşıdır, değil mi? Ama bu öyle değil. Bu başrol. Gerçekten başlı başına bir yemek. Antalya piyazı yapıyoruz. Antalya'da herkes bunu yemek için piyazcılara gidiyor. Piyazın yanına köfte söylüyorlar. Öyle söyleyeyim. Köftenin yanına piyaz değil. Çünkü bu öyle böyle bir şey değil. Hemen yapımına başlayalım. Bakalım siz de beğenecek misiniz? iki su bardağı kuru fasulyeyi bir gece önceden ıslattım ve güzelce haşladım. Şimdi bunu kenara koyalım ve özelliği olan tarator sosu yapalım ki Antalya piyazını piyaz yapan, yani Antalya piyazı yapan bu tarator sosu. Bir ajda çay bardağı şöyle tahin kullanıyoruz. Muhteşem bir şey oluyor bu tarator sosu. iki diş sarımsağı da şöyle tuzla dövdüm. Onu da ekliyorum. Yarım çay bardağı limon suyu. Şöyle karıştıralım. Bir tatlı kaşığı tuz ve kimyon. Yarım çay kaşığı kimyon koyuyoruz. Zaten e, kuru fasulyenin nohutun olduğu yerde mutlaka kimyon olur. E, bir ajda çay bardağı sirke koyuyorum. Şöyle yavaş yavaş ilave edelim. Bunu normal salatalarınızda da kullanabilirsiniz. Muhteşem bir sos bu. Şöyle geri kalanını da boşaltalım. Yarım çay bardağı da zeytinyağı ilave ediyorum. Ve tarator sosumuz hazır olmuş oldu. Bu sostan bol bol yemek isteyecekler. Şimdi tabağıma aynen Antalya'da yapıldığı gibi koyuyorum. Şimdi ben biraz fasulyeyi biraz az koyacağım. Biz iki kişiyiz çünkü. Şöyle iki tane soğan kullanın siz verdiğim ölçülerde. Güzel piyazlık doğrayın. Fasulyelerin üzerine piyazlık doğranmış soğanları koyduktan sonra çekirdekleri alınmış iki tane domatesi koyuyorum böyle. Çünkü sulanmasın diye çekirdeklerini alıyorlar. Şöyle. Ve iki tane haşlanmış yumurta. Onu da incecik incecik doğruyorlar. Katmanları bu şekilde: fasulye, piyazlık soğan, domates ve ince ince doğranmış, e, haşlanmış yumurta. Ve geldik son dokunuş, muhteşem tarator sosu. Şimdi bütün malzemeler tarator sosundan nasibini almalı. Şöyle bol bol sosu koyuyorsunuz. Ve üzerine yarım demet kadar böyle ince ince doğranmış maydanozu da bırakıyoruz. İşte piyazımız hazır aslında. Şimdi biraz süslemeye geldi sıra. İçinde neler varsa onlar gözüksün diye. Çünkü sosun içinde kaldılar. Biraz domatesleri şöyle serpiştiriyorum her tarafına. Ve haşladığım yumurtaları da şöyle koyuyorum.
Ve son dokunuş, biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz. Ya bu yenmez mi, bakar mısınız? Gerçekten başlı başına bir yemek. İşte piyazımız hazır, dediğim kadar varmış değil mi? Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Siz de lütfen yapın, tadın, fotoğraflayın ve bana fotoğrafları göndermeyi sakın unutmayın. Nereden gönderiyorsunuz? Takip ettiğiniz Figen Ararat Instagram hesabından, D M'den bana fotoğraflar geliyor. Hemen orada da yazışıyoruz değil mi? Özelden. Ee, sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.